Arkadaşlar selamun aleyküm. Ee, bir tane daha video, videocuk yapayım. Ee, bakın e, Oxandrolon'u çok sorarlar. Ben Oxandrolon şu an kullanıyordum. Bitti. <laughs> Ee, inşallah gelecek, bekliyorum. Ee, çünkü ürünün orijinal olması çok önemli. Piyasada Oxandrolon diye kullanıp da titreme vesaire olan insanlar var. Çünkü içinde Oxandrolon başka şeyler var. Çünkü Oxandrolon ham maddesi en pahalı ilaçtır. Testosteron bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolarsa Oxandrolon on sekiz yirmi bin dolardır kilosu. O yüzden testosteron aynı bantta, aynı fiyat aralığında satılamaz. Satılıyorsa şüphelenmeniz gerekiyor. Danabol'la, e, Winstrol'la aynı fiyatlarda verilemez. Yani e, ve birbirine yakın fiyat olamaz. Winstrol iki yüz liraysa, Oxandrolon iki yüz elli liraysa olmaz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, Oxandrolon seçerken. Arkadaşlar Oxandrolon yan etki olarak e, kullandığım için söylüyorum. Vücudumu yoracak olsun, cinsel performans olsun, e, işte sağlık açısından gözle görülür hiçbir sorun yaratmaz, yaratmıyor. Ama orijinalinden bahsediyoruz. Uzun süre kullanımda hani e, iki ay, bir buçuk iki aydan sonra en azından yanına testosteron eklemeniz gerekir. Çünkü bir yerden sonra ne kadar yan etkisi zayıf da olsa vücutta belli bir süreden sonra e, hormon baskılar. E, o yüzden yanına propionat ekleyebilirsiniz. E, propionat eklediğiniz zaman hafif bir sulanma başlıyor ise propionata geçtiğiniz zaman üç günde bir Arimidex ile o sulanmayı da engelleyebilirsiniz. Oxandrolon arkadaşlar sizi, ben Oxandrolon içtim diyelim, ben fark etmiyordum yani Oxandrolon e, içtiğim zaman yani ne bir elimde bir heyecan, ne bir titreme, ne bir değişim falan olmuyordu, ne bir ateşim yükseği yok. Ama antrenmanlara başladım. Ya bakıyorum ağırlıkları en alta takıyorum, gücüm yerinde, e, sabitlenebiliyorum, yani odaklanmam artıyor. Çok güzel güç veriyor arkadaşlar. Ve sabahları kalktığınız zaman midenizin yanlardan eriyip öne doğru e, zayıflamasını başlatıyor Oxandrolon. E, ve e, kas dokusu inşası hemen görünmez. Kas dokusu inşaatı zayıf insanda biraz gözle görülür doluluk yapar ama kilolu ve yağlıysanız hemen onu göremezsiniz. Ama arkadaşlar Oxandrolon'la yanında birkaç yardımcı ilaçla, mesela Oxandrolon, Fragment, Clenbuterol ile definasyon yapmak isteyen insanlar iki ya da üç ayını bu ilaçlarla geçirirse düzenli bir şekilde diyetlerini yaparak, Oxandrolon kullanıp da gidip tuz alırsanız, şeker alırsanız, yoğurttur, ayrandır bunları içerseniz Oxandrolon aldığınız verimi düşürürsünüz.
Oxandrolon kullandığın zaman arkadaşlar güç artışınızda gözle görülür güç artışı. Ağırlıkları kaldırdığınız zaman yanma olsa da vücutta o yanmayla baş edebilme, yani kortizolu baskılıyor, kas yıkımını sağlayan hormonu baskıladığını o an hissedeceksiniz. Yani gireceksin bench press'e, cayır cayır göğsün laktik asit salgılayacak, canını yakacak. Ama oxandrolon kullandığın zaman ona rağmen deve-, devam edebiliyorsun. Sana bunu sağlıyor. Yani yıkım hormonuyla da savaşıyor. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar bu ilacı e, üç aya kadar kullanabilirsiniz. E, bir yerden sonra e, benim başta söylediğim gibi testosteronu desteklemeniz gerekiyor. E, şuna karşıyım. Primabolon ve oxandrolon beraber kullanın, testosteron almayın diyenlerin e, tecrübesini merak ediyorum. Neden böyle söylüyorlar? Çünkü bir yerden sonra primabolon on beşinci günden sonra e, vücutta androjeni baskılar. Vücutta testosteron salınımı düşer ve kas yapımını sağlayan testosterondur. Ee, ve benim sadece primabolon kullanıp da vücudumdaki yağı, şekeri, tuzu tutmasının o an bana faydası yok. Çünkü kof bir vücut yapar. Ama kaslarımın, primabolon kaslarıma protein taşıyabilmesi için testosterona ihtiyacım var. Ve vücuttaki doğal, doğal testosteron bir yerden sonra düşeceği için benim dışarıdan testosteron takviyesi tıbben, bilimsel olarak almam gerekiyor. Ama e, primabolon niye çok tavsiye ediliyor? Arkadaşlar yan etkisi olarak çoğu steroide göre çok zayıf olması. Uzun süre primabolon kullanıp da karaciğer ve böbreklerinde sorun olmayan bir sürü testler gördüm. Yani daha bir masum bir ilaç. E, oxandrolon da öyle masum bir ilaç. Ama bunlar ne kadar masum olursa da olsun arkadaşlar, bir yerden sonra vücut e, hormon seviyenizde bir değişim yapıyor. Ve kas yapımı için doğal testosteronunuz kapanınca dışarıdan almanız gerekiyor. Hocam ben e, definasyon yapmak istiyorum. Çünkü primabolon tercih edilme sebeplerinden birisi östrojeni arttırmaması, e, sulanma yapmaması. Oxandrolon da işte östrojen arttırmıyor, sulanma yapmaması. Ama bir yerden sonra doğal testosterondan kapattığı için bunlar vücutta ister istemez doğal şey, bu östrojen kendi arttırmıyorsa da vücutta arttırtıyor bu sebepten dolayı. O yüzden e, oxandrolon ve primabolon kullandıktan belli bir süre sonra testosterona geçmeniz gerekiyor. Bu geçiş esnasında östrojen baskılayıcı, e, testosteron östrojen dönüşmesini engelleyici Arimidex ile beraber te-, başlamanız testosterona daha faydalı olur. E, bir de arkadaşlar bu kürde e, Propionat, şey, propionat, primabolon, oxandrolon ve fragment tavsiyemdir. Çünkü neden? Bu dört ilaç sizin derinizi inceltir ve kaslarınızda kalıcı bir görüntü, yani kal-, onunla yaptığınız, bu kürde yaptığınız kaslar daha kalıcıdır. Ha, kürü bırakınca beslenmeyince o kas düşer ama bir daha beslenmeye başlayınca kas hafızası olduğu için geri çekersiniz. Yani elinizde artık doldur boşalt yapabileceğiniz kas sayısı artmış olur. Size seviyorum arkadaşlar. Tecrübe böyle paylaşılır. Eveleme güveleme yok. Kimse video yapıp da insanlara hikaye anlatmasın, gerçekleri anlatsın.